iki bin dört yılında firmamızı kurduk Özkılıçlar olarak. iki bin on beş yılında ise e, SWORD Center olarak iç piyasada yerli ürünler üretip genelde mutfak ürünleri üzerine ürünler üretiyoruz. Bunu da iç piyasada e, halka sunuyoruz.
Yüzde yüz yerli üretim yapıyorsunuz.
Genelde yüzde yüz evet yerli üretimi, bazı ithal ürünlerimiz de var SWORD Center markası adında getirdiğimiz.
Nedir bu ürünler?
Bu ürünler genelde e, mutfak ürünleridir. E, mutfakta e, bayanların işlerini kolaylaştıracak küçük ev aletleridir işte.
Hı hı.
O tür ürünleri getiriyoruz genelde içinde.